Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl 3 yapacağınızı göstereceğim. 3 bu şekilde ve hasarınızı daha çok yükseğe çıkarıyor. Gizli NPC ile konuşmak için boss'unu yenmeniz gerek. Bizde gelmedi ama sizde gelecek. Yenince NPC Unlocked yazacak. Geri kafeye gitmeniz gerek. Çünkü gizli NPC yanına gideceğiz. Bende diyor ama siz de 3 tane yenmeniz birinci isteyecek. Bu bosslar. Demond'un çıktığı yer burası. Jeremy'nin çıktığı yer burası. Son boss'umuz. Son, bunu da yenince alabilirsiniz ama 2 metre para gerekti. Gizli NPC ile konuşmaya gidiyoruz. 2 metre para isteyecek, kabul ederseniz 3 olacak. Daha fazla videosu için abone olmayı unutmayın, görüşürüz.